Merhaba. Keskin dişleri ve güzel görüntüsüyle okyanuslarda, hatta tatlı sularda bile yaşayan köpek balıkları her zaman merak konusu olmuştur. Evet, bu etkinliğimizin konusu büyük beyaz köpek balığı. Büyük beyaz köpek balıkları iki tonu bulan ağırlıkları, böyle keskin dişleri ve kan kokusunu üç mil uzaktan alabilen duyuları nedeniyle denizlerin korkulu rüyası. Bakın ben gövdesini aşağı doğru yüzgeciyle birleştireceğim ve kuyruğuna doğru arkadaşlar çizgimi indiriyorum. Hemen o denizin üstünde görünen kıkırdağımsı yapısıyla diğer yüzgecini çiziyorum. Ve diğer sol taraftaki süzgecinin hemen paralelinde simetrik sağ taraftaki bakın yüzgecini çiziyorum. Boyu altı metreye, ağırlığı iki tona kadar ulaşabilen bu köpek balığı bütün dünyadaki ılıman sularda, yani dolayısıyla Türkiye'nin Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında bile bulunur. Bazı kaynaklarda Karadeniz'e kadar geldiği de söyleniliyor. Bilim insanları hala bu büyük beyaz köpek balıkları hakkında çok fazla bilgiye sahip değiller. Ancak birçok teorileri tabii ki var. Köpek balıklarının vücutlarında hiç kemik bulunmuyor ve tamamen kıkırdaksı bir yapıdan oluşuyor. Evet, o dişlerini arkadaşlar çiziyorum. Hemen hemen yaklaşık böyle ağzında dişlerle, kesici dişlerle avını parçalıyor. Üst taraf hafiften grimsi, hani büyük beyaz demelerinin sebebi bu çizgimin alt tarafındaki kalan gövdesi bembeyaz. Zaten birazdan renklendirdiğimde göreceksiniz. Ee, köpek balıkları sudaki basınç değişimine aşırı duyarlı. Bu özel hücreleri ve etrafındaki o hücrelerin minik tüyleri sayesinde suyun içinde en ufak basınç değişikliğini algılayabiliyorlar. Bakın kuyruğunu çiziyorum arkadaşlar şimdi. O devasa kuyruğuyla avına süratle yaklaşıp avlayabiliyor. Köpek balıkları aylar boyunca yemek yemeden e, depolayabiliyorlar vücutlarında. Bakın gri renkle renklendiriyorum balığımızı. Süzgeçlerinin olduğu kısmı boyadım. Yani köpek balıklarının duyma yetisi çok güçlü. En düşük frekanslı sesleri bile dört yüz metre öteden duyabiliyorlarmış. Bakın şimdi o suyun üstündeki yüzgecini çiziyorum arkadaşlar. Evet, kuyruğunu da tamamlayacağım.
Bu büyük beyaz köpek balıkları okyanusların ekolojik dengesini koruma açısından çok büyük öneme sahip. Ne yazık ki onlardan dünyada sadece üç bin beş yüze yakın kaldığını söylüyorlar. Denizlerimizi koruyalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Köpek balığı nasıl çizilir etkinliğimizi tamamladık. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.